İhyası müstahap olan geceler. Bunlar hep neye göredir? Kameri sene hesabıyla, gökteki aylar hesabıyladır. Dinini seven bu ayları gözetir. Gözetir. Çünkü ona göre ne yapacak? Mesela ayın son çarşambası. Ayın son çarşambası uğursuzdur. Ahiru erba'a fişşehr. Her ayın son çarşambası. Yevmu nehsin müstemir. Sürekli uğursuzluğu devam eder diyor hadis-i şerif bu. Bu neye göredir? İşte dün neydi? He? Son çarşambaydı. Niye? Önümüzdeki çarşamba ne? Recep'in biri. Demek ki dün neydi? Son çarşamba. Takip etmediğimiz için gafil avlanıyoruz. Halbuki geceden ne okumak lazımdı salı çarşambaya bağlayan da? Ben dualar öğretiyorum size. Yüz kere Bismillahirrahmanirrahim işte yüz kere. Sübbuhun kuddüs, yüz kere ya Halik, yüz kere ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim okunsa ne oluyor? Son çarşambanın belası def olur. Ve lakin işte onları takip etmeyen, ilk çarşamba mı, son çarşamba mı, işte gökteki ayın hesabını takip etmeyen, gafil olan zarar eder. Dün mesela anlamadım. Ben de geceden unutmuşum okumayı. Bunları okumayı unutmuşuz işte. Telaş oldu. Efendi Hazretlerine gittik. Gece ikiye kadar oradaydık. Efendi Hazretleri'nin yanında falan. Ondan sonra da eve geldim, imsak oldu. E şimdi orada unuttuk işte. Dururken mururken okumak lazım idi. Sonra ondan sonra diyor. Çarşamba günü. Ya o bir sıkıntı, bir sıkıntı. Halsizlik, hastalık, gözümü açamıyorum. Bir de sonra baktım ki o çarşamba çıktıktan sonra anladım ki son çarşambaymış. Ondan sonra bunların bilinmesi lazım ki evvelinde ne olsun? Dua ve zikirle tedbir alınsın. Ya. Her salı günü mesela dua var. Her salı. Neden? İşte o çarşambadan. Ama son salı olsa son çarşambadan evvel onu insan bilse Mevla'ya yalvarır. Allahümme ya kafiyel bela. Ey belalara kafi gelen Allah. İkfinel bela. Belalara sen yeter. Kafi gel. Kable nüzuli mines-sema. Gökten inmeden evvel. Çarşamba inecekse salıdan dua. Deylemi de hadis-i şerif bu ya. Deylemi, Deylemi kitap, hadis kitabı ya. Ben bunları ben mi uyduruyorum? Gökten bela inmeden diyor, bizim belamıza sen yetiş. Ya Allah, ya Allah, ya Allah yedi kere. Dua üç kere. Her sefer ya Allah yedi kere. Her salı okunacak. Yeni yazdığım kitaplara koyarım belki bunları da işte şimdi vakit bulamadık. Evvelki kitaplarda da ben bilmiyordum onları. Ben şimdi devamlı okuyorum. Okudukça bir şeyler buluyorum.
E bela geldikten sonra kalkması için dua edeceğine, gelmeden evvel gelmemesi için dua etmek lazım. Ama onun için de ne lazım? Hesabı bilmek lazım. Çünkü son çarşambaysa salıdan o dualarını yapmak lazım.